Ölümden sonra ruhun durumu hakkında detaylı bilgi verir misiniz? Ölünün kabri toprakla örtülüp düzlendiği ve insanlar dağılmaya başladıkları zaman, kabrin yanında durup şöyle demeyi sahabiler müstehap görürlerdi: "Ey falan, la ilahe illallah de." Bunu üç kere tekrar eder. Sonra yine ölüye hitaben, "Ey falan, Rabbim Allah, dinim İslam, Peygamberim Muhammed'dir de" diye telkinde bulunurlar. Definden sonra telkin vermek meşrudur. Ama yapılması kesinlikle emredilmiş bir iş değildir. Peygamberimizin telkin verdiğine dair bir habere rastlanmamıştır. Ancak ashaptan ve tabiinden yukarıdaki rivayetler gelmiştir. Ölü, ruhun cesedinden ayrılmasından sonra öldüğünü anlamaktadır. Nitekim hadislerden de anlaşıldığı gibi, ruhun cesetten ayrılması ile nimet ve azap başlamaktadır. Ayrıca ölünün sadece baş tarafı değil bütün vücudunun üstüne tahta, kerpiç veya kamıştan şeylerle örtmek müstehaptır. Ölüm mutlak yokluk değil, bir halden bir hale geçiş ve bir evden diğer bir eve göçüştür şüphesiz. Bu göçün başlangıcı, dünyada birbirine en sıkı bağlarla bağlı olan, bedenle ruhun birbirinden ayrılmalarıdır. Bu nedenle ruhun bedenden ayrılışı, çıkışı ve bundan sonra ebedi istirahatgahı olan cennet ya da cehenneme varıncaya kadar olan yolculuğu ve bu yolculuk esnasında geçecek olan hadiseler önemlidir. Ruh bedenden ayrılınca, yani insan ölünce artık biz onun bulunduğu alemde sürdürdüğü hayatı müşahede edemiyoruz. Ama şer'i naslarda haber verilmiş olan her şeye kesin olarak inanıyoruz. Gözlem ve deney sahasından uzak olan, dünyadaki kesif cisimlerin idraki için verilmiş olan duyularımızla idrak edemediğimiz bu fizik ötesi ilemde, meydana gelen olayları ve ölümden itibaren insanların başına gelecek şeyleri ancak nakli delillerden öğrenebiliriz. İnsanların bu ebediyet yolculuğu esnasındaki halleri, ayet ve hadislerde yeter derecede izah edilmiştir. Öyleyse ebediyet yolcularının ilk yola çıkışları olan ruhun bedenden çıkışı ve ölünün cesedi kabre konuluncaya dek başına gelecek hallerden işe başlayarak bu husustaki haberlere bir göz atalım. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Sizden birinize ölüm geldiği vakit, elçilerimiz, meleklerimiz, onun ruhunu alırlar. Allah, nefislerin ölümü zamanında canlarını alır. Ey Resulüm, onlara, de ki, sizin canınızı almaya vekil kılınan ölüm meleği, Azrail, canınızı alacak. Buna göre, ölüm meleği, Allah Teala ve Allah'ın ruhları almakla görevlendirdiği melekler ruhu almaktadırlar. Bu ayetler arasında var gibi görünen zıtlığı ortadan kaldırmak için ilimler, hadisi şeriflere müracaat ederek şöyle bir açıklama getirmişlerdir. Ölümün gerçek faili Allah Teala'dır. O, hikmeti icabı, ruhları almakla ölüm meleğini, Azrail'i, görevlendirmiştir ve ölüm meleğinin yardımcıları durumunda bir kısım melekler daha bu işte görevlidirler. Buna göre, ölümün başlangıcı olan, ruhun ayaklardan itibaren boğaza kadar çıkarılması işini yukarıdaki birinci ayette işaret olunan ölüm meleğinin yardımcıları yapmakta.
Gırtlağa gelmiş olan ruhu ise ayet-i kerimede ölüm meleği adı verilen Azrail almaktadır. Ölümün hakiki faili ve yaratıcısı ise Allah Teala'dır. Böylece yukarıdaki üç ayet, birbirini desteklemekte ve ölüm fiilinin meydana gelişinde rolü olanları beyan etmektedirler. Aralarında hiçbir tearruz yoktur. Ölüm meleğinin ruhları alışı, Allah'ın izniyledir. Allah'ın izni olmaksızın bir sivrisineğin canını almaya bile güç yetiremez. Zira meleklerin hür iradeleri olmadığı gibi, emrolunan işleri yapmak için gereken kudreti de kendilerine Allah Teala verir. Onun emri ve izni olmadan hiçbir şeye güç yetiremezler. Ölüm meleğinin yardımcıları, rahmet ve azap meleklerindendir. Bir insan vefat edeceği zaman ölüm meleği ile birlikte rahmet ve azap melekleri de hazır olur. Bunların sayılarının dört ya da üç rahmet, üç de azap olmak üzere altı olduğunu bildiren rivayetler vardır. Bu melekler eceli gelmiş olan mümine güzel surette görünüp rıfk ile yumuşaklıkla muamele ederler. Ve müminin ruhuna, "Çık, ey güzel cesette bulunan doygun ruh! Hamdedici ve Allah'ın rahmetiyle, güzelliklerle müjdelenmiş olarak çık ve Rabbine kavuş," diye hitap ederler. Mümine verilen bu müjde ve meleklerin güzel görünüşü, kılıçların vuruşundan daha şiddetli olan ölüm acılarını unutturur ve onu sevince gark eder. Bir hadisi şerifte ölüm acıları, yünün içinden çekilen dikene teşbih edilerek, dikenin yünden bir şeyler kopardığı gibi, ölümün de mutlaka acılarının olacağına işaret edilmiştir. Ölüm anında insanın yanına gelen melekler, kafire son derece korkunç bir surette görünerek şöyle hitap ederler: "Çık, ey habis cesette olan habis ruh! Alçaltılmış olarak ve cehennemle müjdelenmiş olarak çık." Bu hitap ruhun çıkışına dek sürer. Ancak müminin ruhu kolay bir şekilde bedeninden ayrılır. Lafızlarında bazı farklılıklar olsa da mana yönünden aynı olan rivayetlerde müminin ruhunun ölüm meleği tarafından alınır alınmaz hemen yanında bekleyen rahmet meleklerine verileceği ve onlar tarafından yükseltileceği, kafir ve kötü kimselerin ruhlarının ise bekleyen azap meleklerine teslim edileceği ve kendisine gök kapılarının açılmayacağı haber verilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de işaret olunduğu gibi, ölüm meleğinin ruhu alışı esnasında hazır bulunan rahmet ve azap melekleri birbirlerine bunun ruhunu kim yükseltesek diye sorarlar. Ta ki Allah Teala bunlardan birine o kişinin ruhunu almalarını emredinceye dek. Bu esnada ruh müdrik olarak baki kaldığından dünya hayatının sona erdiğini ve bedenden ayrıldığını bilir. Bera İbn Azib'den rivayet edilen bir hadisi şerifte ruhun cesetten çıkışı ve mezara konuluncaya kadar başından geçen olaylar şöyle anlatılıyor. Resulullah ile birlikte Ensardan bir adamın cenazesine gittik. Kabre vardığımızda mezar henüz kazılmamıştı. Peygamber oturdu. Biz de yanı başına oturduk. Sessiz duruyorduk. Resulullah elindeki bir odun parçasıyla toprağı karıştırıyordu. Birdenbire başını kaldırdı ve iki ya da üç kere, "Kabir azabından Allah'a sığının.
Dedi. Ve sonra şöyle buyurdu. Mümin kul dünyadan ayrılmak ve ahirete göçmek üzereyken ona semadan yüzleri güneş gibi parlak melekler, cennetten getirdikleri kefen ve kokularla gelip baş ucuna oturur ve şöyle der: Ey iyi ruh, çık ve Allah'ın mağfiretine rızasına kavuş. Kabın ağzından suyun aktığı gibi ruhu çıkar ve onu ölüm meleği alır. Hazır olan melekler, göz açıp kapayıncaya kadar bir zaman içerisinde müminin ruhunu ölüm meleğinin elinden alıp, getirdikleri kefen ve güzel kokular içine koyarlar ki, ondan çıkan miskten daha güzel bir koku yeryüzüne yayılır. O ruhu hemen yükseltirler. Rastladıkları her melaike topluluğu bu hoş kokunun ne olduğunu sorarlar. Müminin güzel kokulu ruhunu yükselten melekler de onun dünyadaki en güzel isimleriyle falan oğlu falan diye söylerler. Ta ki, dünya semasına varınca gök kapılarının kendisine açılmasını isterler. Gök kapıları açılır ve yükselirken ta yedinci kat semaya kadar her semada bulunanlar onu daha sonraki en yakın semaya dek uğurlarlar. Böylece yedinci kat semaya gelince Allah Teala.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.